Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu güzelliklerin karşısında sizlere açılışı yapmak istedim. Bakar mısınız? Ben bunları on gündür yaklaşık görmüyorum. Bunlar evin üst katında pencerenin önünde olan türlerim. Renkleri, formları, açık havada, güneşte ne kadar güzel olmuşlar. Biraz susamışlar sadece. Ee, bunlara daha sonra su vereceğim. Ee, arkadaşlar bugün e, sizlerle e, Echeveria Perle von Nürnberg e, türümün e, sökümünü ve dikimini birlikte yapacağız. Bakar mısınız? Bu tür de çok güzel renklenmeye başlamış. Bu daha, bilmiyorum ışıktan görebiliyor musunuz? Yaprağı pespembe olduğu gibi bütün her tarafı pembeye dönüşecek. E, graptolar zaten kızarıyorlar soğuk havada, kışın, sonbahar itibariyle. Ee, arkadaşlar e, bu video isabet oldu. E, perlenin bu kadar büyük olduğunu bilmiyorum diyen bir izleyicime e, gelsin bu video. E, perleler evet büyüyor, çok da büyük oluyor. E, tam da bunların e, bakımıyla ilgili e, sizlere elimden geldiği kadar bilgi vereceğim. Kendi bilgilerim doğrultusunda. E, bunlar e, karışık türler ama karışık da çok güzel görünüyor bence. E, sedum, graptolar, işte e, içinde echeveryalar, e, bir de balkonda var biraz türlerim arkadaşlar. E, hafta içi çekimim e, çok zor oluyor. E, eve geldiğimde akşam altıda karanlık çökmüş oluyor. Dolayısıyla bugün günlerden pazar, ben bu videoyu pazar günü e, çekmiş e, oluyorum. Fakat seslendirmeli yapıyorum arkadaşlar videomu. E, neden derseniz e, dışarıda çok aşırı ses oluyor, gürültü oluyor. Bizim evler müstakil, e, komşuların köpekleri, işte kümesleri var, tavuk sesleri, horoz ötmeleri derken e, sesim çok da anlaşılmadığı için sonradan böyle seslendirme yapıyorum. Bir de e, arkadaşlar e, ben kamerayı ters tutmuşum. Daha sonra video e, terse dönecek çiçekler. Ama biraz böyle çapraz tutunca e, inanın seyrediliyor. Ama tekrar e, çekmem için de tekrar bir hafta beklemem gerekecek. Ne olur şimdiden kusuruma bakmayın. Şimdiden hepinizden özür diliyorum. E, bu balkondaki saksım, e, birkaç tane daha var. Çok yok ama e, kuşlar dideklemiş. Burası çatının altı.
Ee, şurada ileride bilmiyorum görebiliyor musunuz? Kumruların e, yuvaları var ve bana her yaz e, <laughs> yavru veriyorlar, torun veriyorlar. E, olsun yani onlar da e, yapacak bir şey yok, aç kalıyorlar demek ki. Seviyorlarsa sukulentlerimi bir iki yiyebilirler, didekleyebilirler. E, tam da güneşin e, önünde durunca gölge oldu. E, bunlar e, grapto türlerim. E, bunları da sev. Bunlar benim ilk göz ağrılarım. Orada işte bir iki tane e, leş kaktüsüm var. E, graptoların kızarmaları, bakar mısınız? Yavrular ne kadar kırmızı kırmızı çıkmışlar. Dediğim gibi susamışlar ama e, kopan yapraklar bile e, su su ihtiyacını yapraktan gidererek yavru vermişler. Kıyamam ben onlara, koydum. Bunlar da otlar, çıkan otları da temizliyorum gördükçe. E, bunlar da yine yapraktan öyle attığım, orada e, graptolar var. E, bakın hepsi kristat olmuşlar. E, büyüyünce onlar da çok güzel oluyorlar. E, seviyorum böyle yedeklemeyi seviyorum. İşte isteyenlere de e, gönderiyorum. Burası çiçek saksım. Bu, bu balkonum benim iki üç saat güneş alıyor. Konum olarak da güzel, üstü de korumalı, aşırı yağmurlardan da zarar görmüyorlar aslında ama üst katta olunca in çık in çık biraz yoruyor. Dolayısıyla aşağıdaki balkonum her iki cepheden de güneş alıyor. Sabah güneşini, sonra öğleden sonra işte ikindi vakti ikindi güneşini alıyor. Orada da çok mutlular. Echeveryaları sökeceğim dedim ya arkadaşlar, vazgeçtim. Ee, bu saksıya dokunmayacağım. Bu echeveryalar böyle karışık çok güzel olmuşlar. Ben sanki ilk gördüğümde tablo gibi geldi gerçekten. Durumumda da öyle dedim. Tablo gibisiniz, yani çok güzelsiniz. Gerçekten aşık olmamak mümkün değil bu sukulentlerin renk değişimine. E, bu saksımın da toprağı bayağı bir değişmedi. Çok oldu, iki üç senelik. Bunu da değiştireceğim. Bunun da gelişmesini çok istiyorum. Çünkü e, çok sevdiğim bir tür bu da. Şimdi <clears throat> özür dilerim. Hep beraber e, aşağıya gidelim. Aşağıda e, sökümlere başlayalım arkadaşlar. E, yorumlar için teşekkür ediyorum. E, beğenirseniz, abone olursanız e, çok sevinirim.
İşte ters videoya başladık. Ee, arkadaşlar ne olur kusura bakmayın. Ee, otomatik döndürmeyi sabitlerseniz de ım, sabit kalabiliyor. Ee, veya yan çapraz olarak tutarak idare edin. Ne olur bu video böyle oldu. Hatta aynı gün iki üç tane video çektim. Ee, o iki üç video böyle ters maalesef. Ama e, belki yayınlamam, tekrar da çekebilirim. Belli de olmaz. Evet, sökmelere başladım. Ee, çok güzel köklenmiş olarak gördüm bütün perlelerimin. Ee, nedeni de toprağıma e, kattığım kompost. İşte e, size ilk videolarda göstermiştim karışımları. Çok öyle aman aman bir karışımım yok. E, elimde olan e, o anki e, elma, muz ne varsa onları atmıyorum ben. Çünkü onlar e, gerçekten doğal vitaminler içeren e, evsel atıklar. Ee, onun, bunun, bunun e, perlelerin altına da e, göreceğiniz gibi biraz sonra e, muz kabukları koydum arkadaşlar. Muz kabuklarını ne yaptım? Ben e, kaloriferin, üst, kaloriferin üzerine koyuyorum. Kuruyorlar. Hatta ben onları daha sonra rondadan çekiyorum. Toz halinde e, diplerine de serpebilirsiniz üst, yüzey olarak. E, köklerin geleceği yerlere de e, serpebilirsiniz. Ben bu sefer direkt kabuklarını e, yatır, yatırdım. E, çok üzülüyorum ya. Aslında çok güzel bir çekim oldu bu benim videom. Maalesef ters oldu. Keşke düzden görseydiniz. Renkler gerçekten e, kendi renkleri arkadaşlar. Bunlar bu şekilde e, muhteşem bir renk olmuşlar. E, on on bir tane perlem var. Ee, arkadaşlar perlelerin üretimi çok kolay. Ee, ne yapıyorum ben? Ee, diyelim ki bir tane bitkimi aldım. Ee, yapraklarını dikkatlice koparıp e, kuru, geçirgen işte dört santimlik bir kop-, toprak e, yüksekliğine e, yaprakları yatırıyorum. on beş yirmi gün e, bekledikten sonra zaten e, yapraklar çimlenmeye, yavru vermeye başlıyorlar. E, kök e, vermeye başladıktan sonra da e, dikkatlice kök kısımlarına sulama yapmaya başlıyorum ben. Sonra e, o arada tabii şu an sonbahar kış mevsimi olduğu için biraz korunaklı bir yere koyuyorum. E, köklendikten sonra yavrular iki üç yaprak olduktan sonra güneş alan, sabah güneşi alan yere e, koyuyorum. Açık havada, e, esintili havada, e, işte sularını da dikkatli verirsek, e, haftada bir kere e, kana kana suladıktan sonra kuruyana kadar da tekrar su vermiyorum.
Ee, onun haricinde düzenli ilaçlama yapıyorum. Ee, söyleyenler de var. İşte çiçekleriniz çok sağlıklı görünüyorlar. Ee, unlu bit e, veya işte mantar hastalıklarına karşı ben e, aralıklı, düzenli diyeyim ya da e, ilaçlamalarını da ihmal etmiyorum, yapıyorum. E, onun haricinde de bir şey yapmıyorum. E, sabırla büyümelerini bekleyeceğiz. Sukulentler gerçekten sabır isteyen bitkiler. Sabreder de gözlemlerseniz e, izlemesini, büyümelerini görmek, renklerinin değişimini, o yavruların büyüyüşünü izlemek müthiş keyif veriyor. E, birçok türüm var. E, dediğim gibi artık biraz özellere geçiş yapıyorum. Daha çok böyle üretmek istediğim türler. Klasik türlerden çok aldım aldım. Gerçekten sonra yer sıkıntısı da oluyor. Bakın bunlar komposttan dolayı sökmesi bile zor oldu. Çok güzel kökleniyorlar, köklenmişler hepsi. Albert bu işte pembe e, Moonstone diye geçiyor. Grapto o da. E, Perlem'den var, Opalina türümden var. E, Graptolardan çok var. E, olanları böyle bir araya toplayacağım. Tek saksıda olsa arada aranjman yapıyorum evet ama karışık seviyorum çünkü. Ama e, birden fazla olan beş on e, türleri tek saksıya almak istiyorum. E, yaprak yatırdım bebekhanemde de e, gördünüz, göreceksiniz. Onlarda da e, çok opalina işte aynı türlerden var. E, ne olur ne olmaz bu yaz çok e, kayıplar yaşadık hepimiz. E, kışında olur ya e, bir anda e, don dikkatsizliğimize gelip don vurabilir. E, donlara karşı önlem olarak ben e, zirai don örtüsü diye bir örtü aldım arkadaşlar. O örtü gerçekten e, örtünün altında dışarıdan üç dört derece daha e, sıcak oluyor. Isıtıyor yani bitkileri. Ondan aldım. Onlarla muhafaza e, ettim geçen kış. Çok da memnun kaldım. Onun haricinde çok aşırı yağmurlardan veya kar suyunu bir kere aldıktan sonra daha sonrakilerden biraz korumak gerekir. Onlar için de e, naylonlar var. Naylon örteceğiz. Ben e, belki fark etmişsinizdir. E, asma dallarını kırarak yaşken biraz böyle eğdim. O şekilde kuruttum ve saksıların e, diplerine batırarak E, bir yükseklik yaptım. O yüksekliğin üzerine de e, naylonla örterek e, direkt bitkilerin üzerine ya, yağmuru, karın işte yağmasını ön, önlemeyi düşünüyorum. Yani daha önce içeri taşıyordum. Bu kış taşımayacağım. E, açık havada, balkonda gerçekten üşümelerini istiyorum. Gerçek renklerini görmek istiyorum. <clears throat> Özür dilerim. E, burada olan yine bir tane perlem, onu da söküyorum. Yani bu perlelerin e, güzelliği gerçekten çok başka. Hmm, orada da var sökülecekler. Onları e, anlattım aslında da dediğim gibi maalesef e, videom baltalandı. İki tane kendime anaç e, perle bıraktım. Onlar e, kalacaklar saksılarında. Bunlar da bebeklerim. Bebeklerin e, büyümesini izlemek daha keyifli bana göre. E, bebekken renkli çıkıyorlar. E, ama ayırt etmek zor oluyor. Birçok tür de birbirine benzediği için. E, bu benim çok uzun süre bu saksı demeyeyim de aslında leğenim de çok hoşuma gitti. Böyle aranjman için uygun gördüğüm için. <clears throat> E, güneşten artık iyice e, kırıldıydı, kenarları kırıldı. Bu saksıyı da boşaltacağım arkadaşlar. <clears throat> Bunu sökerken gerçekten çok zorlandım. Bakın bunun yapraklarını da kuşlar e, dideklemiş. Yaramazlar. Evet, zorlandım bunu köklerken. Hatta videoyu e, kapattım. İki elimle çıkarmaya çalıştım. Evet, çıkardım sonunda. Bakar mısınız? Çok köklü. Çok güzel form aldı ve ortadan da kızarmaya <clears throat> çok özür dilerim. Havalar soğuk olunca e, boğaz kurumaya, işte e, yavaş yavaş böyle ağrımalar da başlıyor.
E, bu toprağım, toprağımı daha önce <clears throat> e, anlatmıştım size. E, geçirgen bir toprak, içinde yanmış ahır gübresi, pomza taşları, e, perlit, vermikülit, e, çay posası, e, size bahsettiğim muz kabukları bunlar. E, böyle bütün bütün kaloriferin üzerine koyuyorum. E, hemen bir günde bile, iki günde böyle takır takır oluyor ve ben bunları un gibi öğütüp öyle serpiştiriyorum. Bu da kabım. E, yine strafor koydum dibine. E, bahçe toprağım. Bahçe toprağımdan diplerine koymaya varsa o anda yanımda çekerken koyuyorum. Bu vardı. Ee, daha sonraki bir videoda sanırım getirmedim, koymadım. Koyarsam daha güzel oluyor tabii ki. Keşke orijinal sesiyle çekebilseydim arkadaşlar ya, gerçekten tam bu balkonumun sol tarafında büyük bir tavuk kümesi e, ve köpek. E, ön bah ön komşunun yine ön cephede iki üç tane köpekler var. E, sonra komşuların sesleri, konuşmaları, e, işte bahçede çalışırken e, bir türlü o sessiz anı yakalayamadım. Bu şekilde dağıtıyorum. E, bunları suladıkça bu muz kabukları e, yumuşayacak, tekrar çürüyüp komposta karışacak. O güzelim kökler de oraya temas ettiğinde <clears throat> çok güzel e, vitaminini almış olacak güzel perlelerimiz. Sonrası bittikten sonra da çok güzel bir görsel oluştu. Ben de o kadarını beklemiyordum gerçekten. Ee, çok güzel oldu. Bu videoları nasıl çekeceğim bilmiyorum ben. Yani böyle şey gibi, sessiz sinema gibi oluyor. Orijinal sesi olmayınca. Ama e, buna da bir çözüm bulurum inşallah. Ya üst kata e, çıkaracağım, camları kapatıp e, oraya taşıyıp orada çekeceğim. Bir de tripod alabilirsem arkadaşlar, o yani rahat olacak. Benim için tek elle gerçekten zor oluyor. Alt yapraklarını falan e, alayım derken unuttuklarım bile olmuş. Orada bir tane var ama zararı yok. Onu daha sonra ben alırım. E, Bu saksıdakiler e, şimdilik böyle burada duracaklar. Tek elle çalışmak çok zor oldu. Ee, öğlen güneşi iyi ama daha sonraki videolarda hava soğumaya başlayınca e, çok zorlandım. Çekmem de gerekiyordu. Ee, yani bu işe başladıysam düzenli videolarımı ihmal etmemem lazım. Ee, sizden gelen yorumlar da çok güzel. Ee, teşekkür ediyorum hepinize. Ee, yani siz beğenirseniz ben videoları e, çekeceğim veya talepleriniz doğrultusunda çekeceğim. Ee, yeni başlayanlar var. Ee, yani sukulentlerle ilgili çok YouTube kanalları var. Hepsi de çok güzeller. Ee, ben onların yanında tabii ki e, çok acemiyim. E, ama Instagram sayfamda da çok soranlar oldu. E, ne yapıyorsunuz? Nasıl e, besin, nasıl bir besin veriyorsunuz? Toprağınız nasıl? Toprak satışı yapıyor musunuz? Gibi sorular geldikçe keşke bir e, sizin de videonuz olsa da görsek, izlesek, bize anlatsanız e, diyenler olduğu için e, böyle bir şeye başladım. İnşallah muvaffak oluruz. Bakalım hayırlısıyla. İyi kötü şimdilik böyle acemi acemi gidiyoruz ama bu seslendirme evet kolay oluyor. Ama o anki konuşma, anlatım tabii ki daha farklı. Perleler çok hızlı büyüyorlar. Ee, soğuklara dayanıklı. Grapto, e, pardon, echeveriaları sadece e, zirai donlardan korursak hiçbir sıkıntı yok. E, biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz bilmiyorum, zirai don haritası diye e, yazdığınız zaman Google'a oradan zirai don haritası çıkıyor. Bölgelerinize göre e, işte don, don haritasını görüp e, bir iki gün öncesinden önlemini al, önleminizi alabilirsiniz. E, soğuk bir odaya alabilirsiniz eğer çok varsa, e, yoksa da e, dediğim gibi üzerine gazete, gazetenin üzerine işte bir naylon, bir e, eski bir örtü örterek de e, koruyabilirsiniz. Benim balkonda bir tane çiçeklik rafım, rafım var. Onun e, sera örtüsü gibi fermuarlı örtüsü de var arkadaşlar. O iki üç sene çok rahat oldu. E, ama bu sene o örtüyü bilmiyorum takar mıyım? Takarsam da görürsünüz zaten e, naylonunu. E, o don örtüsünü aldıktan sonra ben e, rahat ettim. Onunla ört, örtünce de oldu. Hatta içine de böyle bir iki tane ilk zamanlar pet şişelerini sıcak suyla doldurup doldurup aralarına koydum.
İşte hafif böyle bir soğuğu kırsın diye böyle e, önlemler de olabilir. E, küçük bir mum e, koyabilirsiniz. E, ama pet şişesi daha güvenli olur. E, mumun o ateşine çok dikkat etmek gerekir. Allah muhafaza. Yani bir yapraktan e, en az iki üç tane yavru veriyor Echeveria perleler. Küçüğü ayrı güzel, büyüğü ayrı güzel. Yani bence e, her sukulent severin bir perlesi olmalı. Çünkü e, insanın gerçekten e, cezbeden bir güzelliği var. Evet. Bunların hepsini diktikten sonra e, sulamayı aynı gün yapmay yapmıyorum ben. E, bir gün iki gün bekledikten sonra ertesi günü e, sabah saatlerde yapmanızı öneririm. E, nedeni de e, gece sulama olursa işte ayazdan, soğuktan e, köklerde donma, çürüme olabilir. E, sabah güneşi vurunca hiç zararı olmaz sulama yaptıktan sonra. E, zaten sabahtan ikindine kadar e, şu an daha güzel güneş vuruyor. Onun haricinde perle ile ilgili daha ne söyleyebilirim bilmiyorum. Ee, sık sık kontrol edelim, ilaçlamalarını yapalım. Ee, onun haricinde oturup keyfini çıkarın, izleyin. Ee, ben elimde bir bardak çayla çıkıyorum. Hmm, Tek tek izleyerek çayımı yudumlamak o kadar keyifli oluyor ki. Bakar mısınız şu güzelliğe? Gerçekten ben tekrar tekrar e, şu an hayran kaldım, aşık oldum şu manzaraya. Bu kadar arkadaşlar. Sonra ben bunu yerine koydum. Tam işte bu cepheden ikindi güneşi vuruyor. Ee, öbür taraftan da sabah güneşi.
Böyle arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ne olur e, kusura bakmayın. E, dikkatsizliğime gelmiş. Belki boynunuz ağrımıştır. Hakkınızı helal edin. Ee, daha güzel, dikkatli videolar çekmeye çalışırım inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.